Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Hadi başlayalım.
Milli Eğitim'in yeni yayınlamış olduğu sınav sistemine göre iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim sezonunda yedinci sınıf birinci dönem birinci matematik yazılısı için hazırlamış olduğu soruları sizinle birlikte çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Soruda diyor ki aşağıda verilen kartlar her gruba eşit sayıda kart olacak ve her gruptaki tam sayıların toplamı da sıfır olacak şekilde iki gruba ayrılacaktır diyor. Buna göre A sayısını bulunuz diyor. Şimdi biz bunların toplamları sıfır olacak şekilde ayırırsak eğer, bakın dikkat ederseniz şurada bir e, eksi sekiz var, bir de eksi iki var. Biz bunları toplarsak eksi on yapar. Bir de burada da artı on var. Bu üçünü topladığımız zaman sıfıra ulaşırız. Demek ki o zaman diğer sayılarım ne kaldı? A, eksi beş ve altı kaldı. Yani A, eksi beş ve artı altı. Bunların da toplamının ne olması lazım? sıfır olması lazım. Şuranın toplamının zaten e, artı bir olduğunu görüyoruz. O halde A yerine de eksi bir verirsek biz bunların da toplamını sıfır olacak şekilde yaparız. Zaten burada toplamı sıfır olsun istiyor bizden. Geçelim ikinci soruya. Ee, diyor ki toplama işleminin birleşme özelliğini kullanarak üçgen sayısını bulalım diyor. Şimdi bu sorular kolay ama bu özellikleri iyi bilmemiz lazım. Birleşme özelliği, işte etkisiz elemandır, ters elemandır vesaire, bunları bilmeniz gerekiyor. Sorularda artık klasik olacağı için bunlara iyi çalışmanız gerekiyor. Şimdi burada bakın arkadaşlar, şurada benim bir içeride eksi on beşim var. Dışarıda da burada zaten eksi on beşi göstermiş. Bir de burada artı beşim var. Burada da zaten artı beşi göstermiş. Ama buradaki eksi sekizi göstermemiş. Demek ki buradaki sayı da, yani bu üçgenin de ne olması lazım? Eksi sekiz olması lazım. Burada bir yer değişikliğine gitmiş ve birleşme özelliğini kullanmış. Geçiyorum şimdi üçüncü soruya. <coughs> Aşağıda verilen kübün altı yüzünde tam sayılar varmış. Bu kübün diyor ki karşılıklı iki yüzünde yazan tam sayıların çarpımı eksi yirmi. <coughs> Pardon arkadaşlar. Buna göre kübün diğer yüzlerinde yazan tam sayıları bulunuz diyor. Şimdi çarpımları eksi yirmi olacak şekilde yapacağım. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Eksi, e, şurada bir iki var. Bu ikiyi neyle çarparsam eksi yirmi yapar diye düşünüyorum. Eksi on ile çarparsam, yani iki çarpı eksi on eşittir eksi yirmi olur arkadaşlar. Yine aynı şekilde eksi beşi de ben artı dört ile çarparsam eksi yirmiye ulaşırım. Yine artı biri de eksi yirmi ile çarparsam eksi yirmiye ulaşırım. Bu şekilde e, diğer yüzünde yazan sayıları da bulmuş olduk. Yukarıda verilen tekrarlı çarpımı üslü ifade olarak yazın diyor. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar, burada eksi üçün onuncu kuvveti var. Bazı çocuklar şöyle yazıyorlar. Böyle bir ifade yanlış. Yani bu ifade eksi başta durur, üçü yan yana çarparsın. Bu ifade farklı bir ifade. Burada bize e, soruda sorulan bu.
Devam edelim. Mutfakta çalışan bir vantilatör ne diyor? Sıcaklığı dört dakikada bir derece azaltıyormuş ve fırında on dakikada iki derece arttırıyormuş. on dakikada iki derece arttırdığına göre demek ki beş dakikada bu da bir derece arttırıyor da diyebiliriz. Aynı şey. Sıcaklık şu an diyor ki otuz derece olan bir mutfakta vantilatörle fırın yirmi dakika çalışırsa sıcaklık ne olur diyor. Şimdi <clears throat> vantilatörün önce azaltmasını inceleyelim. Şimdi vantilatör şöyle azaltma yapacak. Şimdi vantilatör her dört dakikada arkadaşlar bir derece ne yapıyormuş? Azaltıyormuş. bir derece şöyle aşağı indiriyormuş. O zaman bu vantilatör yirmi dakika çalışırsa burası beş katına çıkacağı için burası da beş katına çıkacak. Yani beş derece azaltma yaşayacak. beş derece azalır diyelim. Hatta hemen azaltalım. otuz dereceydi. beş derece azaltalım. yirmi beş derece şu an sıcaklık. Şimdi de fırının arttırmasına bakalım arkadaşlar. Fırın. Fırında beş dakikada bir derece arttırıyorsa o zaman yirmi dakikada burası dört katına çıktığı için burası da dört katına çıkacak. dört derece ne yapacak? Arttırma yapacak. E, sıcaklığımız yirmi beş derece olmuştu vantilatör yüzünden. dört derecede fırın tekrardan üstüne koydu ve sıcaklığımız yirmi dokuz dereceye çıkmış oldu. Aşağıda verilen eksi bir sıfır arası sekiz eş parçaya ayrıldığına göre A noktasına gelen rasyonel sayıyı bulalım diyor. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda ne yapıyorduk? Önce sıfıra doğru bakan tarafa bakıyoruz. Sıfıra doğru bakan tarafta bizim tam kısmımız var. Tam kısmımız burada sıfır. Yani tam kısmımız yok. Daha sonra ne yapıyoruz? Şöyle bir kesir çizgisi çiziyoruz ve küçük sayıdan yani sıfıra bakan taraftan saymaya başlıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zaten bunu söylemişti sekiz parça. Şimdi de üst tarafı sayıyorum. bir, iki, üç. Buraya da üç yazacağım ve bu sayı sıfırdan küçük olduğu için eksiği de koymayı unutmuyorum. Bu şekilde eksi üç bölü sekiz olarak cevabı yapıyorum. sıfır virgül on beş devirli ondalıklı sayısını rasyonel sayıya çevirelim diyor. Bunları da kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Sorularda bize karşımıza çıkacak. Sayının tamamını önce yazıyoruz on beş. Sonra yukarıda devretmeyen kısmı yazıyoruz. Aşağıya da devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar da sıfır yazıyoruz. Buradan da on dört bölü doksan geliyor. Her tarafı da iki ile sadeleştirirsek yedi bölü kırk beş şeklinde yazarız. Şimdi bu rasyonel sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanın diyor. Şimdi önce bunların paydalarını eşitleyelim arkadaşlar ve eksilerini bir görmeyelim. Yani e, eksiği görmeden de yapabilirsiniz. Eksiği görmeden yapın, sonra ters çevirin eksi olduğu için. Şimdi paydalarını eşitlemek için burayı dört ile, burayı üç ile, burayı bir ile, burayı da iki ile genişletiyorum. Ne oldu şimdi? Birincisi e, eksi sekiz bölü on iki oldu. İkinci sayımız eksi dokuz bölü on iki oldu. Üçüncü sayımız zaten eksi beş bölü on iki idi. Dördüncü sayımız da eksi iki bölü on iki oldu. Şimdi arkadaşlar ben burada <clears throat> şöyle düşünelim.
Eksileri görmeseydik. Şimdi şöyle düşünün. Mesela burada iki parçayı on ikiye bölmüş. Burada beş parçayı on ikiye bölmüş. Burada dokuz parçayı on ikiye bölmüş. Burada sekiz parçayı on ikiye bölmüş. Görüldüğü gibi normalde burada iki parçanın on ikiye bölünmesiyle en küçük parçacıklar oluşacak değil mi? Yani şöyle düşünün. Mesela iki ekmeği on iki kişinin yediğini düşün. Burada beş ekmeği on iki kişinin yediğini düşün. Yani buradaki insanlar daha az ekmek yemiş olacak. Normal şartlarda en küçük sayımız buydu değil mi? En küçük sayımız buydu. Ama eksi olduğu için bu en büyük sayıya dönüştü. Yani ne olmuş oldu bu durumda? Eksi iki bölü on iki büyüktür. Daha sonra eksi beş bölü on iki büyüktür. Eksi sekiz bölü on iki o da büyüktür. Eksi dokuz bölü on iki. Tabii bunların sadeleştirilmeden önceki halleri de şöyleydi. Bu buradaydı. Şu zaten yine aynıydı. sekiz de şuydu. Bu da yine şu şekildeydi. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela diyelim ki beş normalde altıdan küçük bir sayı ya. Ama eksi beş ile eksi altıyı incelersek bu sefer eksi beş daha büyük bir sayı olur. Yani önce eksi yokmuş gibi düşünün. Sonra tersine çevirin. Evet. Burada da yine kazanımlar verilmiş. Şu soruyu çözmüştük zaten. Bazı soruları e, sınav senaryoları yaparken bazı soruları bir daha yazıyorlar. Bu soruyu çözmüştük. Bu soruyu da çözmüştük. Yani burada sayıları bulmuştuk. Bu sefer en büyüğünü ve en küçüğünü sormuş. Bunları çözmüştük diğer e, az önce videonun e, başlarında. Şimdi e, senaryo ikiden de yine devam edelim. Aşağıda üslü ifadeler verilmiştir A ve B kutuları. Diyor ki A ve B kutularına verilen iki üslü ifadenin yeri, yani A kutusu ne olacak? Değerleri negatif olacak. B kutusunun da değerleri pozitif olacak şekilde yer değiştiriliyor. Yani A kutusunda hep negatifler olsun istiyor. Şimdi bakalım. Arkadaşlar biz bir kere ne yapıyoruz? Şimdi bir kere bak taban, tabanda bir kere pozitif bir sayı varsa şu yukarısı ister tek olsun ister çift olsun beni ilgilendirmiyor. Bu zaten bu sayı pozitif oluyor. Yani mesela örneğin şu dokuz üzeri yedi zaten pozitif bir sayı. Ama tabanda negatif bir sayı varsa, mesela tabanda negatif bir sayı varsa ancak parantezin dışındaki çift sayı beni pozitife döndürüyor. Bunun haricindeki hiçbir senaryo beni pozitife döndürmez. Bakıyorum şimdi e, şu birinci eksi iki üzeri üçe bakıyorum. Şimdi tabanda negatif bir sayı var. Üstünde e, tek sayı var. Negatifte kalır. Eksi bir negatif, üstünde tek sayı var. beş negatifte kalır. Eksi yedi negatif ama parantezin dışında çift sayı olduğu için burası pozitife döner. Şimdi burada da normalde e, şuradaki ifadeye baktığımız zaman eksi beşin üçüncü kuvveti diyor. Burası normalde negatif çıkar. Ama şu dışarıda bir tane daha negatif olduğu için onu pozitife döndürür. Burası artı oldu. Burası da yine eksi olacak. Çünkü parantezin dışında çift sayı olmadığını kurtaramıyoruz. Bu durumda ne olacak? A kutusunun hepsinin negatif olmasını istiyorsa buradaki sayıyla şu iki sayıyı ne yapacaksınız arkadaşlar? Yer değiştirdiğimiz zaman A, A'nın hepsi negatif, B'nin hepsi pozitif olur. <clears throat> Yani bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mesela diyelim ki eksi üç. Şimdi eksi üç üzeri iki negatiftir. Eksi üç üzeri şu şekilde artı iki yaparsam bu pozitiftir. Tamam mı? Bunları unutmayın. Şu vantilatör sorusunu yine yapmıştık.
Şimdi bir K iki basamaklı bir doğal sayıdır diyor. Buna göre bir K rasyonel sayısının ondalık kısmındaki tam kısmının eksi iki olması için K yerine yazılabilecek sayılar. Şimdi normalde burada K yerine ben mesela sıfır yazabilirim, on bir yazabilirim değil mi? iki yazabilirim, on üç yazabilirim, on dört yazabilirim. Yine on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yazabilirim. Şimdi arkadaşlar ben burada mesela diyelim ki K yerine beş yazdığım zaman bu on beş bölü beşten üçe dönüşecek değil mi? Yani ben burada on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yazdığım zaman elimde üç tane tam olacak. Çünkü beş, on, on beş ve on beşten yukarısı sayılar olduğu için üç tane kesinlikle tam sayım olacak. O yüzden benim burada şu rakamları kullanmam lazım. Yani K yerine neler yazabilirim? sıfır, bir, iki, üç ve dört yazabilirim. Bunları yazarsam elimde iki tane tam sayı kalmaz. Evet, şimdi burada da yine karenin en büyük değeri ve üçgenin en küçük değeri soruyor. Yine payda eşitlemeye bakabiliriz arkadaşlar. Ya da şöyle bir bakalım, ayrı ayrı da inceleyebiliriz. Şimdi eksi beş bölü kare neymiş? Küçükmüş eksi beş bölü sekiz. Şimdi arkadaşlar eksileri görmesek mesela, eksileri görmesek normal şartlarda burada beş e, diyelim ki parçayı sekize bölmüş. Burada da beş parçayı daha küçük olması için dokuza falan bölmem lazımdı değil mi? Ama eksi olduğu için ne yapacağım buraya? yedi yazacağım. Yani eksi beş bölü yedi ne olacak? Küçüktür eksi beş bölü sekiz olacak. Normal şartlarda eksi olmasaydı eksi beş bölü yedi yani şurası daha büyük olacaktı. Eksi olduğu için tersine çevirdik. E diyeceksiniz ki hocam altıda olmaz mı? Olur ama bana diyor ki en büyük değerini yaz. O yüzden e, kare yerine ne yazacağım arkadaşlar? yedi yazacağım. Aynı şekilde şimdi üç bölü on e, küçükmüş üçgen bölü ondan. Şimdi burada da e, ne yapacağım arkadaşlar? Üçgen yerine en küçük ne yazabilirim? En küçük dört yazabilirim. dört de yazsam olur, beş de yazsam olur, beş milyar da yazsam olur. Ama en küçük dört yazabilirim. dört yazdığım zaman <coughs> dört ekmeği mesela on kişi yedi, üç ekmeği on kişi yerse dört ekmeği on kişi yemesini e, yiyen kişiler daha çok ekmek yemiş olur. Yani burada da üçgen yerine de dört yazacağım arkadaşlar. <coughs> Şimdi diyor ki bir şehirde sabah sıcaklık eksi beş derece olarak ölçülmüş. Öğlen ölçülen hava sıcaklığı sabah ölçülen hava sıcaklığına göre on bir derece artmış. Şimdi eksi beşmiş, on bir derece artmış. Arttığı için artı yazacağım. Böyle sorularda ne yapıyorduk? Büyükten küçüğü çıkarıyorduk. altı ve büyüğün işaretini yazıyorduk. Artı altı. Ya da bunu borç alacak gibi düşünebilirsiniz. Eksi beşi beş T L borcum var gibi düşünün. Artı on biri de on bir T L param var gibi düşünün. E, on bir T L'den beş T L borcumu ödedikten sonra hala altı T L param var olur. Yani artılara param var, eksilere borcum var. Evet, bu soruyu da yine çözmüştük. Şimdi diyor ki aşağıdaki şemalarda kutulara yazan e, tam sayılarda çemberlerdeki işlemler uygulanarak sonuçlar bulunacak. A ve B harflerini bulalım diyor. Şimdi burada eksi beş ile e, ne yapmış? Eksi üçü çarpmış. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur arkadaşlar. Burası artı on beş olacak. Yine eksi sekizi ne yapmış? Artı ikiye bölmüş. Eksinin artıya bölümü eksi olur. Burada eksi dört olur arkadaşlar. A ve B kutularını böyle bulduk. Yani e, çarpma Ve bölme işleminde artıya artıysa artı çıkar, eksiye eksi ise yine artı çıkar. Sadece artı eksi senaryolarında eksi çıkar. Yani birisi artı birisi eksi olursa hangisinin başta sonda olduğunun önemi yok. Eksi çıkar. Bunu da yine yapmıştık. Evet, diyor ki yirmi beş soruluk bir testte öğrencilere doğru cevapladık her soru için dört puan. Yanlışlardan da eksi iki puan veriliyormuş. Boşlardan puan alma verme yok. Diyor ki bu testte yirmi bir soruya doğru cevaplayan bir öğrenci. Şimdi yirmi bir tane doğru cevap yaptıysa yirmi bir sorudan ne yapacak? dört puan alacak değil mi? yirmi bir ile dördü çarparsam seksen dört puan buradan alır. Artı seksen dört yazalım. İki soruyu da boş bırakmış. Şimdi yirmi bir soru doğru yaptı. İki soruyu da boş bıraktı. yirmi üç soru. E bu soru sınav yirmi beş soruluk olduğuna göre, e, yirmi beş soruluk olduğuna göre ne yapacağım? Bu yirmi üçü çıkarırsam iki soruyu da ne yapmış o zaman? Yanlış yapmış. İki soruyu yanlış yaptığı için iki çarpı eksi ikiden eksi dört puan alır değil mi? Eksi dört puan alır. E zaten seksen dört puanım vardı. Eksi dört puan da geldi ve artı seksen puanla ne yapmış oldum? Kapatmış oldum. Yani dört puan silindi aslında. Şimdi eksi onun beş fazlasının diyor. Bak eksi onun beş fazlasının eksi üç katı. Bu şekilde bunu yazmazsak sorumuz doğru çıkmaz. Yani bize e, yazılış sırasına göre bunu yazmamız gerekiyor. Şimdi önce parantezin içi yapılır tabii burada. Büyükten küçüğü çıkarıyorum beş. Büyüğün işaretini yazıyorum. Eksi beş. Bu eksi beşleri neyi çarpacağım arkadaşlar? Eksi üçü çarpacağım. beş kere üç on beş ve eksi ile eksinin çarpımı da artı olacağı için artı on beş yazıyorum. Evet, bu soruyu da yine çözmüştük. Şimdi bu rasyonel sayısını ondalık olarak gösterilmiyor. Şimdi önce bir eksiği görmeyelim. iki tam dört bölü beşi bir yazalım. Şimdi burada arkadaşlar e, isterseniz bunu şöyle yapabilirsiniz. Bak mesela diyelim ki iki tane tam var elinizde değil mi? iki tane tam var. Bir de dört, e, şey beşte dört var değil mi?